Olare karşıladı. Siraçan. Siraçan Nas verdi pasını, tekrar aldı topu, vuruşunu yaptı Günay. Siraçan. Siraçan çevirdi içeri, vuruş ve gol! Gol geliyor, Boluspor öne geçiyor. Vüsal İskenderli. Boluspor Galatasaray karşısında bir sıfırlık üstünlüğü yakalıyor on ikinci dakikada. Vüsal İskenderli'nin golüyle Boluspor bir, Galatasaray sıfır. Gol yeniden ekranda. Siraçan Naz vuruşunu yaptı. Günay kurtardı. Tekrar topla buluştu Siraçan. Vüsal'i buldu. Onun vuruşunda durum bir sıfıra geldi. Azerbaycanlı oyuncunun golüyle Geoist Boluspor Galatasaray karşısında önde. Asisti yapan Siraçan Nas'ın da sarı kırmızılı takımdan kiralık olarak Boluspor'da forma giydiğini belirtelim.